Merhabalar. Bu videomuzda bilgisayarımızda kayıtlı olan bütün Wifi şifrelerini nasıl bulabileceğimizi ve Wifi şifremizi nasıl değiştirebileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle şu an bağlı bulunduğumuz Wifi şifresini nasıl bulabiliriz? Bu hangi durumlarda gerekli olabilir? Örneğin şifreniz bilgisayarınızda kayıtlı ve şifrenizi girmediğiniz için unutmuş olabilirsiniz. Yeni bir cihazı bağlamak için şifrenizi bilmeniz gerekecektir. Hangi Wifi ağına bağlı olduğumuzu buradan görebiliriz. Şu an bağlı bulunduğum Wi-Fi'nin ismi Ayan. Şimdi şifremizi öğrenmek için birinci yöntem olarak Wi-Fi'nin ayarlarına girmemiz gerekecektir. Buradan girebiliriz Wi-Fi'nin ayarlarına. Wi-Fi bağdaştırıcı seçenekleri değiştir. Denetim masası ağ, internet ağ bağlantılarından da direkt girilebilir. Wi-Fi'nin durumunu açıyoruz sağ tuşa basıp. Burada kablosuz özelliklerinden güvenlik bölümünde ağ güvenlik anahtarı karakterleri göstere bastığımız zaman burada biz Wi-Fi'mizin şifresini öğrenebiliriz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem ise komut istemini kullanma. Bunun için burada komut istemi yazabiliriz. Komut istemi. Komut istemini yönetici olarak çalıştırabiliriz. Veya eskiden kaldığı şekliyle C M D, Command Prompt şeklinde de yazabiliriz. İngilizce olarak C M D. Yönetici olarak çalıştırmak gerekiyor. Şimdi burada kullanacağımız bazı kodlar var. Öncelikle C ana dizinine dönelim. C D ters yönde slash Enter'a bastım. Şu an C'deyim. Netsh yazdığım zaman netsh komutunu çalıştırmış oluyoruz. Ve burada W LAN, wireless LAN, yani Wifi show profile. Bu bizim bütün Wi-Fi'larımızı gösterecek. Hangi Wi-Fi'lar bizim bilgisayarımızda kayıtlı. Görüldüğü gibi benim Ayan burada kullandıklarımdan bir tanesi. Başka Wi-Fi ağlarına da girmişim ve bilgisayarımda onlar kaydedilmiş. Mesela Redmi benim telefonum. Şimdi öncelikle Ayan'a bakalım. Gene aynı şekilde yazıyoruz. W LAN show profile diye yazıyoruz. Aynı şekilde yazmak için sağ ok tuşunu kullanabiliriz. Bu tek tek yazacaktır. Veya F üç tuşuna basarsak en son kullandığımız komut tuşunu bize yazacaktır. Profile'de yazdık. Daha sonra hangi Wi-Fi ağını görmek istiyorsunuz? Ayan. Bir boşluk daha bıraktık. Key eşittir clear. Bu şekilde yazdığımız zaman bize Wi-Fi ağının key content kısmında şifresini verecektir. bir iki üç artı çubuklu. Mesela Redmi'yi öğrenmek istiyorsak şimdi F üçe basıyorum. Burada şimdi sadece e, ayan kısmını ok tuşlarıyla geldim. Orada Redmi diye yazıyorum. Enter'a bastım. Görüldüğü gibi telefonumun şifresi, Wi-Fi şifresi bir iki üç dört beş altı yedi sekiz diye geçiyor. Bütün şifreleri tek bir komutla export yapmak için ise W LAN Wireless LAN export profile kaydedilecek yeri yazalım. Folder olarak hangi klasöre yazılacak? C'ye yazılacak. C ana dizinine yazılacak. Boşluk key eşittir clear. Bu kod şimdi C'de bütün Wi-Fi'ların şifresini X M L dosyası olarak kaydetmiş olması lazım. Şimdi bir kontrol edelim. C'de görüldüğü gibi Wi-Fi, Wi-Fi, mesela Wifi ayan. Bunu Notepad ile açalım. Key material kısmında şifre yazıyor görüldüğü gibi. Mesela Redmi'yi açalım. Yine aynı şekilde key material kısmında burada şifremiz yazılı. Peki Wifi şifremizi nasıl değiştirebiliriz? Bunun için modem ayarlarına girmemiz gerekiyor. Chrome'dan mesela burada yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir diye yazdığımız zaman bu tabi sizin modemin arka kısmında genellikle yazar bu I P adresi. Benimkinde yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir diye geçiyor. sıfır bir olabilir. Burada kullanıcı adı ve şifre. Modeminizi aldığınız zaman size verilmiş olan kullanıcı adı ve şifre. Genelde bu da modemin arka kısmında yazıyor. Şifremi giriyorum ben. Şu an Asus modeme girdim. Modemin ayarlarına. Burada görüldüğü gibi W P A P S K Key diye yazıyor. Bu şifreyi değiştirebiliriz. Mesela ben bunu değiştiriyorum ve Apply'a basıyorum, uygulaya basıyorum. Şu an tabi bağlı olan bütün cihazlarımdan tekrar yeni şifreyi isteyecektir. Onlar internetten çıkmış olacaklar. You have changed S S I D or security setting. Yani şifremizi değiştirdiniz diyor. Bunun uygulanması için de Wi-Fi'ye bağlı cihazlar şimdi tekrar yeni şifreleriyle bağlanmaları gerekiyor diye bir uyarı veriyor. Evet, şimdi ben tekrar Wi-Fi'den çıktım. Tekrar bağlanıyorum. Şu an şifre değiştiği için yeni şifremi girmek durumundayım. Yeni şifremi giriyorum. Doğrulanıyor. Evet, şu an bağlandı. Görüldüğü gibi connection is re-established. Yani ben tekrar internete bağlandım ve bu şekilde modemin ayarlarına geri döndüm. Görüldüğü gibi buradaki şifre şu an bir iki üç artı ayan olarak değiştirildi. Logout, çıkıyorum buradan. İşte bu kadar. Bu videomuzda bilgisayarımızda kayıtlı olan bütün Wifi şifrelerini öğrendik ve şifrelerimizi nasıl değiştireceğimizi öğrendik. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.